Cumhuriyet Halk Partisi'nin İzmir'den milletvekilliğine talip olanlar kervanına eski il başkanı Tacettin Bayır da katıldı. Aday adaylığını resmen açıklayan Bayır ön seçim istedi.
İzmir'de doğmuş, 54 yıldır İzmir'de yaşayan biri olarak kentimi ve halkımı tanıyorum. Sorunları biliyorum. Bu sorunlara çözüm üreten bir anlayışla hizmet edeceğimi, sizlerle sorunları ortak akılla çözeceğime inanıyorum. Çünkü ben sizden biriyim, içinizden biriyim. Meclisteki gözünüz, kulağınız, sesiniz olacağıma söz veriyorum.
CHP İzmir İl Eski Başkanı Tacettin Bayır, mecliste İzmirlilerin gözü kulağı sesi olacağım dedi. Vekilliğe resmen talip oldu. İktidarı eleştiren Bayır demokrasi vurgusu yaptı, ön seçim.
Geldiğimiz noktada rotamızı emek ve emekçiler belirlemelidir. Rotamızı kimsesizler, yarınsızlar, yok sayılanlar belirlemelidir. Rotamızı sendikalar, demokratik kitle örgütleri ve artık aydınlar belirlemelidir.